Fotoğraf çekildikten sonra
Oldu kaza gördünüz mü?
Sağ olun. Biz burada bekliyorduk. Bariyerler, bariyerler inikti. Ee, arkadaş karşı taraftan çok hızlı bir şekilde geldi. Önce bariyere çarptı. Sonra elektrik direğine çarparak takla atarak bu tarafta durdu.
Tahmini kaç kişi vardı içinde görebildim?
Beş kişiydiler.
Kafası bu tarafa geldi. Evet evet. Orhan abi bir de burası var. Var mı başka alan var? Bu var. Var mı? Sedyeyi yanaştırın. Sedyeyi böyle sedyeyi Sedyeyi buraya alalım Mustafa.
Medikale kaç tane
Sedyeyi bir tane, bir tane. Sedyeyi buraya yanaştırın. Sedyeyi indir.
Şimdi burada da ambulans şeyler var. Galiba olay yerinde.
Abi sen kaç?
Evet. beş yüz elli üç.
Bakıyorum abi.